Evet, benim için oldukça e, önemli ve heyecanlı bir gün. E, belki dünyada en çok görmeyi, gezmeyi istediğim yerlerden bir tanesindeyim. Burası İngiltere, Londra ve British Museum Müzesi e, bahçesindeyim, önündeyim. E, birazdan içerisi, içeride gerçekten muhteşem eserler göreceğiz. Hep birlikte gezeceğiz. Fakat içeri girmeden önce müzenin muhteşemliğini ve sanatsal özelliklerini kısaca özetlemek ve sizinle paylaşmak istiyorum. Gördüğünüz gibi e, bina bir Yunan, antik Yunan tapınağı e, formunda, şeklinde yapılmış. E, zaten on sekizinci yüzyılda biliyorsunuz e, Avrupa medeniyeti Roma ve Helen kültürünü keşfetti. Ve bu ikisini sentezleyerek yeni bir sanat akımı geliştirdi ve bu, biz buna neoklasik diyoruz. İşte bu müzede neoklasik sanat uygulanmış. Ee, Antik Yunan'ın e, tapınaklarda kullanmış oldukları sütunları görüyoruz. kırk üç tane sütun var. Sütun başlıkları tamamen Yunan sanatı formunda. Ve Atina'ya gidenler mutlaka hatırlayacaklar. Yutana, e, Atina'daki Pantheon'un alnındaki çatısındaki şu heykellerin e, burada birebir formatlandığını, kopyalandığını görüyoruz. E, burası aslında vaktiyle özel bir koleksiyonmuş. E, doktor ve gezgin olan bir tane İngiliz gezgin e, dünyanın muhtelif bölgelerine yaptığı seyahatlerde yaklaşık yedi bine yakın tarihi eseri İngiltere'ye getiriyor. Ve bu eserleri ölümüne yakın e, zamanın kralı üçüncü George'a satıyor. Çünkü korunması gerekiyor bu eserlerin. E, ve o günün parası yirmi bin pound'a satmış. E, yedi bin eser için yirmi bin pound az bir miktar değil mi diye düşünebilirsiniz. yirmi bin pound bugünün beş milyon pound'una denk geliyor. Ee, yine de az değil mi diye düşünebilirsiniz ama o zamanın beş milyon pound'u e, bugünün beş, beş milyon pound'undan da önemli bir miktarda e, değerli e, bir e, öneme miktara sahip. Şöyle örneklendiriyorlar. O zamanın yirmi bin pound'uyla e, dört bin tane inek, e, üç bin tane besili at alınabiliyormuş. Ve e, bin yedi yüz ellili yıllarda biriktirdiği bu koleksiyonu ölümüne yakın zamanın kralına sattığını söylemiştik. bin sekiz yüz yirmili yıllarda neoklasik tarzda bu bina inşa ediliyor.
Ve bin sekiz yüz elli üç yılında tamamlanıyor. Ve o koleksiyonda toplanan bu gezgin ve doktor, e, şahsın toplamış olduğu eserler burada sergileniyor. Ve içeride birazdan özellikle Anadolu'dan şunu vurgulayarak, e, sözlerimi bu kısmını tamamlayayım. İçeri girdiğimiz zaman özellikle Anadolu'dan ve Osmanlı coğrafyasından, neredeyse içerideki eserlerin tamamının Osmanlı coğrafyasından, Yunanistan'ın, Mısır'ın, Mezopotamya'nın bir kısmının Osmanlı coğrafyası olduğunu düşünürseniz, ki öyleydi, bu coğrafyalardan getirilerek kurulmuş bir Anadolu, e, Mezopotamya ve Mısır, Antik Yunan eserleri koleksiyonunu birlikte gezme fırsatı bulacağız. Sözleri çok uzatmadan hemen içeri girelim çünkü ben de çok heyecanlıyım.